Arkadaşlar bak
Evet, parka geldik. Bir şeyler atıştırıyorlar.
gerekiyor.
Evet, parka gideceğiz. <laughs> Bitirdin Mert maşallah.
Bitti.
Sevdiğin şeyleri güzel yiyor.
Arabaya koyayım.
Tam buraya koy. Yorulacak. Melis'in arabasıyla geldik. Uzak olduğu için. Değil mi Melis? Arabanla geldik değil mi? Burası uzak bir park. Melis yoruluyor yoksa.
Babam beni hiç götürmedi ya.
Evet. Baban çalışıyor. Baban da getirecek. Burası serin. Diğer yerler çok güneş değil mi? E burayı seviyor musun Mert?
Hiçbir şey ya.
Seviyor musun Melis? Evet, ikisi de çok seviyor. Otları ıslamışlar. Afiyet olsun. Hadi bay bay de.
Baba.
Bay bay. Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.